Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi hangi hisseden devam edelim arkadaşlar? İş ATR. Evet, uzun zamandır bakılmayan bir hisse. <laughs> Değişik bir hisse. Bakarız. Tamam, ona da bakarız. Bir değişiklik olsun. İş ATR'ye bir bakalım arkadaşlar. Bir bakalım, bir değerlendirelim. Uzun zamandır bakmadık. Evet. Şimdi arkadaşımız üzgün olduğunu söylüyor. Çünkü zararda muhtemelen. Doğru mu? İş ATR soran arkadaşımız. Evet. Hünkar Doğan. Şimdi Hünkar kardeşim bak, bu hisse hedef görmüş. Çok ciddi birilerine para kazandırmış. Senin maliyetin nedir bilmiyorum ama yani çok ciddi manada para kazandırmış ve aşağıda düşüyor. Şimdi sen muhtemelen bu dönecek dönecek gözüyle bakıyorsun ama şimdi nereden döneceğini bilmiyorsun tabii. Ne kadar zarar edeceğini de bilmiyorsun. Şimdi bakalım istersen. Kötü seviyelerini vesaire bulmaya çalışalım. O yüzden arkadaşlar çok dikkatli olun. Paranızı kaybetmeden önce paranızı öncesinde kaybedecekmiş gibi değerlendirerek, yani nasıl kaybediliyor işte görün, bu arkadaşlarımız size örnek olsun. O yüzden bu duruma düşürmemek için kendinizi acele etmeyin arkadaşlar. Aceleye gerek yok. Kaçmıyor bir yere. Borsa burada, fırsatlar bitmez. Fırsatlar bitmez. Bir bakalım. Adese demiş, Adese'ye de bakmaya çalışacağız. Evet, notlarımda var. Şimdi arkadaşlar ben ne gördüğümü söyleyeyim. İş ATR çok güzel para kazandırmış birilerine. Şu anda da kaybettiriyor. Birilerine de kaybettiriyor. Direnci falan, desteği falan kırmış. Bunun güçlü desteği demek ki aşağıda bir bandı var bunun. Şimdi onu tespit etmeye çalışacağız. Önce şurası görünüyor. Bir kere buraya kadar gelebileceği bir seviyesi var. Evet. Şu anda bu banda girmiş. Görüyor musun? Belki bu şöyle olabilir. Biraz şeyli çizmiş olabiliriz. Şöyle bir bandı var. Hala aşağıda gelebileceği seviyesi var bak. Döner döner diye düşünüyorsunuz ama dönmüyor işte arkadaşlar. Biraz düştü diye alıyorsunuz. Diyorsunuz ki çok düştü hisse, ben alayım çok düştü diyorsun. Ama Daha düşmemiş oluyor. Devede kulak oluyor düşüş. Yani bir hissenin nerelere geleceğini tahmin edemezsiniz arkadaşlar. %20 düştü, %30 düştü, %50 düştü. Ya iyi düştü de %30 çok güzel düşmüş ama bu hisse acaba yüzde kaç çıktı arkadaşlar? Hisseler %300, %500 kazandırıyor. %30 düşmüş, %50 düşmüş bir şey değil arkadaşlar. Hiçbir şey değil. Yani o yüzden yani at gözlükleriyle bakanlar var borsaya. At gözlüğüyle. Yani böyle yani biraz daha arkadaşlar bilinçli olmak lazım. Bilinçli olmak lazım ve hisselerin nereden nereye gittiğini ve nerelere geleceğini unutmamak lazım. Şimdi ben görüntülediğimi söyleyeyim. Bir kere bu hissenin burada gelebileceği, yani tepki alımı falan yapabileceği güzel yeri var. Orası yeterli mi bilmiyorum. Ona bakacağız. Ama hala aşağıda gelebileceği güçlü desteğin olduğunu görüntülüyorum. O da yüzde kaç görünüyor? Endeks bazında %25'e kadar, %24'e kadar gelebileceği bir seviyesi var. Benim anladığım kadarıyla şuradaki desteklere gelecek bu hisse. Şurada destekler var. Buralara kadar gelebilir diyor. Burası ve spekülatif olarak kayabileceği yer var. İşte şuralar. Evet. Yani %20 civarı görünüyor zaten. Şimdi kendi grafiğinde belli olur. %17 diyor. %25'e kadar gelebilir diyor. Şimdi kendi grafiğinde ne görünüyor? Kendi grafiğinde de şöyle bir durum var. Hemen şöyle grafikten çizelim. Bunları bir temizleyelim. Tekrardan çizelim. Şimdi arkadaşlar görüldüğü gibi burada çok güzel bir desteği var. Bir saniye, burası nereye denk geliyor? Şuraya denk geliyor bakın. Burası teminatlık yeri olabilir. Teminatlık yeri olabilir. Ama destek seviyesi şurası. Burada da bir desteği varmış. Evet. Yani bu hisse hedef görmüş bir hisse olduğu için kötü seviyesi ve en kötü seviyesi belli arkadaşlar. Kötü ve en kötü. Kötü ve en kötü. Şimdi bir bakalım. Bir bakalım. %22 diyor. Bakın tamam işte buralar. 160'lar civarı. Bir de teminat olarak mümkünse 120'lere de bir teminat ayırmakta fayda var. Manipüle edilme vesaire gibi durumlardan korunmak için, çünkü burada çok güzel desteği var. Şu. Yani bu ikisi görünüyor şimdilik. Performansı nasıl diye sorarsan performansı destek yapmış gibi görünüyor ama hala baskı var, zayıflık var. Bence önlem alınsa fena olmaz. Belki tepki yükselişi vesaire gibi durumlar olabilir. O tepki yükselişi. Paranı kurtarır mısın bilemem ama bu hissenin yapabileceği tepki yükselişinin boyutu arkadaşlar ne olabilir ona bir bakalım. Bir o kadar da yukarısı var. 170, 170 hatta 160. Evet, şunu tam şey yaparsak.
Tepki yükselişi bu. Her zaman yapabilir bunu. O tepki yükselişlerini değerlendirmek lazım zamanında ama şimdi biraz iş işten geçmiş. Evet, %22'de yukarısı gözüküyor. Görüyor musunuz? Aşağıyla yukarısı hemen hemen aynı. Biz yazalım bunları isterseniz de unutmadan. Şimdi %22, 1.60 ve 1.20'de güzel teminat seviyesi var. Yani oraları bir yazalım. Şimdi tepki yükselişi yapar. Gelebilir yani. 1.20 teminat. Kötü yeri orası. 1.60'da da desteği var. Buradan tepki yükselişi beklenebilir. Bu seviyeden de beklenebilir tepki yükselişi ama sadece beklenebilir. Sadece beklenebilir. Ama 1.60'lardan yapması daha muhtemel gibi görünüyor. İnşallah buradan yapar. Bir şey diyemem. %22 yukarısı var. Vallahi arkadaşlar orayı kırarsa daha fazla gider. Kıramazsa aşağıya devam. Otobüsün yönü aşağı yani. Aşağı. Aşağı ayrancı. %22. 250'leri çok güzel direnç yapmış. 250. Orayı kırarsa bakarız istersen. Yani çok ümit de vermek istemiyorum. Kırabilir mi? Kırarsa gidebileceği bir seviyesi daha var. Spekülatif görebileceği düşüş trendinin içinde yine. Ama ümit vermemek için ben bir 250 yazayım. Aşağının trendi bu şu anda. 160 ile 250. Aşağıda da 120 teminat seviyesi var. Geçiyorum bu hisseyi. Evet. Yani 250'yi kırıp üstünde kapanış yapması hissenin hala yükseliş yapacağı anlamına gelmez. Sadece tepki yükselişinin devamı olur diyor. Tepki yükselişinin devamı da %40'lara kadar olabilir diyor. Yani işte hani devam olursa %40'lara kadar tepki yükselişi olabilir diyor. Bilmiyorum yine paranı kurtarır mısın? İstersen yazalım onu da %40'lara kadar olabilir diyor. Yani şuradaki direnç seviyesinden bahsediyor bakın. Olabilme ihtimali var. Onu da yazalım ama 250'ler önemli. Kıramazsa sıkıntı. 290'lar, 280'ler, 290'lar belki 300'ler olabilir. Yani 300 diyebiliriz aslında. 250 ve 300. 300 de yazalım. Yani yapabilir. Bunu yapabilir de. Evet. 250'yi kırarsa yapabilir yalnız. Kıramazsa 250'yi görüp aşağıya devam edebilir. Evet. Dikkatli olmakta fayda var. Geçiyorum İŞATR'yi de. Evet. Son durum bu. Sıradaki hisseden devam edelim. Hangi hisseden devam edelim arkadaşlar? İŞATR'ye de bakmadık demeyelim yani. Ona da baktık. Hocam KRGYO çok sıkıntılı, bize sıkıntıya soktu demiş. Arkadaşlar niye sıkıntıya giriyorsunuz? Ben anlamıyorum. Sizi sıkıntıya sokan şey nedir ya? Niye acele ediyorsunuz arkadaşlar? Niye acele ediyorsunuz? Niye sıkıntıya giriyorsunuz? Hiç birbirinizden de şey almıyor musunuz? Yani böyle örnek almıyor musunuz? Niye sıkıntıya sokuyorsunuz arkadaşlar? Bütün paranızla mevcut gördüğünüz hisseye niye hemen böyle anlamsızca yatırımlar yapıyorsunuz?
Hiç mi düşünmüyorsunuz bu hissenin aşağıda gelebileceği yeri var mı? Yukarıda bu kadar yükselmiş, düzeltme yapabilir. Birçok arkadaşımız zarar etmiş, ben de edebilirim diye düşünmüyor musunuz arkadaşlar? Alırken acele etmeye gerek yok. Gerekirse bir ay bekleyeceksin ya bir hisseyi alacaksan. Alacaksan dediğin yerlere gelmediyse, bir ay geçtiyse bile bekleyeceksin. Yani mesela İSATR hissesine baktık. Şimdi ben bu hisseyi tutup sen buradan alırsan, zarar edersen ben sana ne diyeyim yani? Çünkü aşağıda güçlü destek seviyeleri var yani. Söylüyoruz, benim bu hisseyi takibe alacağım yerler belli. Nereler? 160 ve altında takibe alırım. Bakın takibe alırım, hisseyi alırım demiyorum. Takibe alırım. Burada tepki yükselişi yapabilir. Burada belki onu değerlendirmek isteyebilirim. Ama 120'lere kadar arkadaşlar bir kere hisseye şey yapmam yani. İtimat etmem yani. Geliyor mu? Geliyor işte yani siz görüyorsunuz. Geçen bir arkadaşımız şey almıştı. Benle şey yapmış yani. Dalga geçmiş öyle söyleyeyim. Ya hocam ne yaptınız? Hisseyi öldürmüşsünüz. Siz bu işi bırakın diyor. 2 gün sonra baktım hisse dediğim yere gelmiş. Acaba o nerede o arkadaş? Merak ediyorum. Yani böyle at gözlüğüyle bakanlar var. Yani piyasadan habersiz. Ne oldu bilmiyor. Yani gerçekten hem cahil hem de şey yani. Hem cahil hem ukala hem şey yani. Anlam veremediğim tipler var arkadaşlar. Yani görüldüğü gibi arkadaşlar yani şöyle bir kendi grafiğini bile açıp baksanız bir hisse bak %300 kaybetmiş, şey kazandırmış bak. Birileri kazanmış bundan. Yani sen %300 riskiyle alıyorsun bu hisseyi. %500 kazandırmış hatta. Yani bunun geri çekilmesini yani kaç düşmüş? Yüzde kaç düşmüş? %50 düşmüş daha. <laughs> Daha %50 düşmüş. Evet. %500 çıkmış, %50 düşmüş. Yani bu çok değil yani. Bana göre çok değil. Peki. Geçiyoruz sıradaki hisselere. Dikkatli olun arkadaşlar. İnşallah 2021 yılında daha dikkatli olacağız arkadaşlar. Yolumuza devam ediyoruz nokta atışlarımızla inşallah. İnşallah. T kuru soran vardı. Naten soran vardı. Buradalarsa bakalım. T kuru ve Naten. Öncelikleri vardı onların. T kuru, Naten. Var mı? Buradalar mı? ADS. ADS'ye bakabiliriz. ADS'ye baktık gerçi ama ADS'nin çalışması vardı arkadaşlar. ADS'nin 2 lirada güzel destekleri vardı. Oraya bir teminat ayrılsa fena olmaz gibi görünüyordu. Evet. Şu ADS'ye bir daha bir göz atalım. Bir bakalım ne zaman bakmışız. Çalışması devam eden hisselere bakmaya gerek yok arkadaşlar ama ADS'nin üstüne bir ay geçmiş. ADS'ye bir göz